Annem buradayım.
Ay cici olacak. Tamam bak bakacağım ben sana aynada.
Bak teyze de burada.
Dur şu kapıyı açayım da kapıyı açayım.
Altını kaç kesmiştik? 6 değil mi?
Altı.
Gel anne. Aynaya bak. Aferin. Vav. Vav benim aslan parçama. Ateş yüz ifadesini de arada çek teyzem. Ön taraftan da çek.
Önüne de geç yani.
Ay sevincini çekti abisi.
Ay insan saç kestirmeye bu kadar sevinir mi ya? Aferin benim oğluma, çok akıllı.
Bak, kendi oturuyor benim paşam bak. Çirkin yap abi hadi. Hadi. Örnek olsun saçını kestirmeyen kardeşlere. Hadi bakalım. Bak acımıyor de. Herkes kestirsin saçını.
Bir de öpücük at oğlum.
Hadi bir de öpücük at. Bir de selam ver. Bir de selam ver. Nerede elin? Nerede elin? Oo, bir de selam ver çıplak Tarzan. Oo, <laughs> bay bay.
Brav, brav, brav.
Dur tükürme annem, ıslanırsa sonra rahatsız olursun kıllardan.
Öpücük, öpücük.
Öpücük at abiye.
Çirkin. Çirkin de yap.
Aferin benim paşama. Annesinin bir tanesi. Önlerini bıraksak mı bu sefer Alev?
Bırak, çok güzel oldu şu an Jale.
Vallahi.
Sadece via belini alsaydım, tepedeki o via bel var ya.
Onu alacağım, onu üçle alacağım.
Yok yok, üçle değil, altıyla.
Gitmiyor baksana.
Tamam, das ist schon genug, sonst passt nicht die vorderen Haare nicht zusammen.
Tamam anneciğim, tamam aşkım, bak abiye. Aa!
Ortadan arkasından tekrar geç.
Tamam anneciğim, buradayım ben. Tamam aşkım, dur. Dur gör beni, tamam. Ha. Dur tamam.
Otur sen, otur ben geleceğim.
Gel teyzesi sen buraya gel. Sen onu kucağına al Alev, tamam sıkıldı o. Kapat aşkım.
Bak güzel.
Annem buradayım.
Ay cici olacak. Tamam bak bakacağım ben sana aynada.
Bak teyze de burada.
Dur şu kapıyı açayım da kapıyı açayım.
Altını kaç kesmiştik? 6 değil mi?
Altı.
Gel anne. Aynaya bak. Aferin. Vav. Vav benim aslan parçama.
Ateş yüz ifadesini de arada çek teyzem, ön taraftan da çek.
Eline de geç yani.
Ay sevincini çekti abisi.
İnsan saç kestirmeye bu kadar sevinir mi ya? Aferin benim oğluma, çok akıllı.
Bak, kendi oturuyor benim paşam bak. Çirkin yap abi hadi. Hadi. Örnek olsun saçını kestirmeyen kardeşlere hadi. Ateş yüz ifadesini de arada çek teyzem, ön taraftan da çek.
Eline de geç yani.
Ay sevincini çekti abisi.
İnsan saç kestirmeye bu kadar sevinir mi ya? Aferin benim oğluma, çok akıllı.
Bak, kendi oturuyor benim paşam bak. Çirkin yap abi hadi. Hadi. Örnek olsun saçını kestirmeyen kardeşlere hadi bakalım. Bak acımıyor de. Herkes kestirsin saçını.
Bir de öpücük at oğlum.
Hadi bir de öpücük at. Bir de selam ver. Bir de selam ver. Nerede elin? Nerede elin? Oo, bir de selam ver çıplak Tarzan. Oo, <laughs> bay bay.
Brav, brav, brav.
Dur tükürme annem, ıslanırsa sonra rahatsız olursun kıllardan.
Öpücük, öpücük.
Öpücük at abiye.
Çirkin. Çirkin de yap.
Aferin benim paşama. Annesinin bir tanesi. Ellerini bıraksak mı bu sefer Ali?
Bırak, çok güzel olmuş bence Ali.
Vallahi.
Sadece viyabelini alsaydın, tepedeki o viyabel var ya.
Onu alacağım, onu üçle alacağım.
Yok yok, üçle değil, altıyla.
Gitmiyor baksana.
Tamam, das ist schon genug, sonst passt nicht die vorderen Haare nicht zusammen.
Tamam anneciğim, tamam aşkım, bak abiye. Aa!
Ortadan arkasından tekrar geç.
Tamam anneciğim, buradayım ben, tamam aşkım. Dur, dur gör beni, tamam. Dur tamam.
Otur sen, otur ben geleceğim.
Gel teyzesi sen buraya gel. Sen onu kucağına al Alev, tamam sıkıldı o. Kapat aşkım.
Bak güzel.
Hop.
Abinin peşine git.
Hadi bir iki. Hop hop hop. Hop hop oğluma. Hadi oğlum.
Ja,
Yerim ben sizin ikinizi ya. Evet, üçüncü de orada oturuyor. Hadi doyur oğlum kardeşi. Doğukan Alaz. Doyur oğlum kardeşi. Hadi paşam. Heh.
Ich kann nicht. Soll ich ihn nehmen, wer
Faszinierend. Manche Leute,
Musunuz? Ne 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 ne. Doğukan Alaz. Ediz. Ne? Oğlum bulduğunu atıyor, bulduğunu atıyor. Aferin çocuğum. Aferin çocuğum. Heh. O dışarı, o içeri. Nereye gidiyorsun? Nereye koşturuyorsun sen? Hadi hadi. Nereye gidiyorsun sen? Ha nereye gidiyorsun sen? Küçük maymun seni. Nereye gidiyorsun sen? Ha? Heh. Bırak çantamı. Ah bak baba geldi. Bak baba geldi. Bak baba geldi. Hii, baba geldi. Koş babaya. Koş. Koş. Koş babaya. Koş. Koş babaya oğlum. Aa. Koş babaya paşa. Aa. Oğlumun babası gelmiş. Aa kaçıyor. Hah. Baba, oğlum baba. Oyun var şimdi. Şimdi gelir mi? Ha, selam ver oğlum. Selam ver paşam. Aferin.
Gel.
Gördün mü? Selam veriyor aşkım.
Ne haber?
Herkese günaydın. Sabah keyfimiz. Oğlum. Bambara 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 bak. Yerim ben seni. Dışarıdan da hafiften böyle müziğimiz, sanki Türkiye'de tatildeyiz. Böyle bir kafede kahvaltı ediyoruz. Keyfimize buyurun gelin. Afiyet olsun gençler.
Sağ olasın.
Oy, oy.
Neşeciğim ellerine sağlık.
<laughs> Evet, aynen. Hop. Keyif sende beyefendi. Evet. Hop hop, hadi bir de selam ver. Oo, yerim ben seni. Hadi Froşin'e sarıl. Sarıl hadi. Sarıl hadi boncuğa. Sarıl. Aa, yerim ben seni. Ha? Hadi gidiyoruz. Hadi bay bay. Ninnimiz Tarkan'ın eşliğinde şükürler olsun bir 10 tur ataraktan oğlumuzu uyuttuk. Allah rahatlık versin. Bu şarkıda bütün sevenlere, herkese armağan olsun bizden. Oğlumun yeni ninni şarkısı. Uyusun da büyüsün benim kuzucuğum. Poz ver bana. Ne çirkin. Bak.
Hadi bana oğlum sen. Kime selam veriyorsun paşam? Aa. Hadi bir de çirkin yap anne. Heh. Gel, araba geliyor. Olmaz. Gel. Hadi poz ver anneye. Poz ver. Hadi çirkin yap. Hadi çirkin yap. Pişt yap. Ha? Anneciğim. Heh. Hadi bir el salla. Hadi bir el salla. Selam ver. Selam ver anneciğim. Hadi bir de öpücük at. Hadi öpücük. Hani öpücük? Hani Busi? Ah, ne var orada? Aha. Ne var orada? Ay, selam veriyor benim oğlum herkese. Dur. Islanacak her yerin. Dur. Bak. Ya ya bak orada anneciğim, oradakine bak. Onu bırak, onu bırak gel. Onu bırak gel. Oradakine bak bak.
<laughs> Oh, aber wenn wer zu mir heimkommt, dann springt alle auf.
Ja, meine Hund gleich.
Nein, Schatzi. Autos kommen, Baby, ist zu gefährlich.
Das ist der Husky.
Schau, wie er schaut. Hav hav mı annem? Hav hav, orada da bir tane hav hav var. Evet anneciğim. Hav havlar bol. Ya gibt's genug, gell? Ya. Ay. Da gibt's hav hav.
Beim Opa traut sie sich nicht runter.
Ha, gell? Hav hav.
Ja,
Annem, kannst schauen, schau.
Und
Evet, sabah kahvaltısı keyfimiz. Evet paşam, sen de temizlik yap böyle. Dışarıdan da hafif bir müzik. Sanki iş yerine gelmedik, biz tatilde kafede kahvaltı ediyoruz. Herkese hayırlı güzel bir gün olsun inşallah. Evet, herkes kocaman kocaman öpüyor. Ninnimiz Tarkan'ın eşliğinde şükürler olsun bir 10 tur ataraktan oğlumuzu uyuttuk. Allah rahatlık versin. Bu şarkıda bütün sevenlere, herkese armağan olsun bizden. Lan oğlum sen. Kime selam veriyorsun paşam? Aa. Hadi bir de çirkin yap anneye. Heh. Gel, araba geliyor. Olmaz. Gel anneciğim. Heh. Hadi bir el salla. Hadi bir el salla. Selam ver. Selam ver anneciğim. Hadi bir de öpücük at. Hadi öpücük. Hadi öpücük.